Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere R B Battles'da yeni gelen iki adet bedava eşyayı nasıl alırsınız, bu videomda sizlere bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür bedava eşya videolarını falan da kaçırmak istemiyorsanız abone ol butonunun yanındaki bildirimleri açarak da bu tür videolardan haberdar olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi R B Battles ile ilgili bir sürü video yapıyorum bu aralar. Event'in başlaması, event yani birkaç gün sonra, üç gün sonra başlamış olacak, yani turnuva üç gün sonra başlayacak. Event ile ilgili tüm videoları kanalımda bulabilirsiniz. O yüzden abone olduktan sonra bildirimi aktifleştirirseniz bedava eşyalar geldiği zaman direkt anında haberdar olup eşyaları da alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu şekilde e, videomuza geçmeden önce R B Battles eventini yaparken event başlamadan önce, yani ben daha videoyu çekmeden önce event'in başlamasına çok az kala biz Discord sunucusuna toplanıp arama odasına böyle toplanıyoruz, seksen doksan kişi toplanıyoruz ve event'i hep beraber yapıyoruz. Ardından event yaptıktan sonra da ben eventle ilgili videoları atıyorum. O yüzden siz de erkenden event'i benle beraber yapmak istiyorsunuz ve işte başkalarıyla beraber yapmak istiyorsunuz, tek başınıza yapmak istemiyorsunuz, Discord sunucuma gelebilirsiniz. Sunucuma nasıl gelirsiniz onu da söyleyeyim. Açıklamalar kısmında, her videonun açıklamalar kısmında şöyle Discord sunucuma yazan bir link var. Buradan linke tıklayarak Discord sunucuma gelebilirsiniz ve e, R B Battles odasını dolu gördüğünüz zaman da odaya girip bizle beraber eventlere de katılabilirsiniz. Şimdi hemen sizlere alacağımız eşyaları gösteriyorum. Şekilde R B Crystal Ball adlı bir eşyamız var. Bu eşya nasıl olacak söyleyeyim sizlere. R B Battles'ın kimin kazanacağını tahmin ettiğiniz zaman bu eşyayı sizlere bedava bir şekilde verecekler. Ve R B B Chain var. Bu eşyayı nasıl alırsınız hemen söylüyorum. R B Battles'ta oyununda bir tane e, bölüm var. Oradan oylayacağız, yani turnuvanın kazananların nasıl, işte hangilerinin kazanacağını falan oylayacağız. Ve o şekilde yüzde ellisini doğru bilirsek de bu eşyayı verecekler. Şimdi hemen sizlere e, daha detaylı göstereyim arkadaşlar. Oyunumuza girdik. R B Battles oyunumuza girdik. Şuradan hemen oyunumuzu açıyoruz. Oyunumuz burada. Oyuna giriyoruz arkadaşlar ve sağdan direkt bunu e, pause yapın, yani durdurun arkadaşlar. Çünkü sizi maça almasın. Şimdi böyle bir yer var bildiğiniz gibi. Evet, oyunumuza. Şimdi buraya gelip buradan E basıyoruz ve şekilde e, burası bu şekilde açılıyor. Şimdi burada bize eşyalar gösteriyorlar. Şimdi buradan şöyle kenara geçelim. Bu eşya bizde var arkadaşlar. İlk başta bu çıkıyor. Ardından R B B Chain. Şimdi R B B Chain nasıl olacak? Hemen şöyle sizlere göstereyim. Vote kısmı var. Vote kısmına geldiğimiz zaman burada hangi yarışmacıların kazanacağını bu şekilde seçiyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki e, bu Breeze'de Dennis Daly maç yapacakmış. Hangi oyuna? Süper Golf oyunu. Diyorsunuz ki ya bu adam e, mesela diyorsunuz ki Süper Golf'ü bu adam iyi oynuyordur. Bu Süper Golf'te Dennis Daly yener diyorsunuz ve bunu buraya yazıyorsunuz. Sonra mesela Jenik'te e, mister Filmin Flam, işte neyse adı artık. Ve Wizard oyununda bu ikisi kapışacakmış. Mesela bu adam kazanır diyorsunuz ve bunu buraya yazıyorsunuz. Bu şekilde bunların hepsini yapıyorsunuz. Sonra yan sayfadakini yapıyorsunuz ve bu şekilde bunları dolduruyorsunuz. Ta ki en sonun kazanana kadar bunu dolduruyorsunuz ve bunun sadece yarısını doğru bildiğiniz takdirde R B B Chain eşyası sizlere verilecek. Şu görmüş olduğunuz Şöyle sizlere göstereyim. E, şu görmüş olduğunuz R B B Chain eşyasını alacaksınız. Ve R B Crystal Ball. Bunu nasıl alırsınız? Hemen size göstereyim. Vote kısmına tekrar geliyoruz ve burada arkadaşlar kimin kazanacağını seçiyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada kimin kazanacağını seçiyorsunuz. Şöyle e, mesela ortada kim var? Bende Tankür var. Çünkü ben seçerek Tankür'ü buraya kadar getirdim. Seçtiniz mesela en sağdakileri seçtiniz. Bunları seçtiniz ve ortaya dört tane yarışmacı geldi. Tabii ki e, alttan bir tane daha gelebiliyor. Çünkü elenenler arasında bir daha turnuva yapılabiliyor arkadaşlar. Ama buraya e, seçemiyoruz sanırsam. Bakayım. Evet, oraya seçemiyoruz diye biliyorum. Bu dört yarışmacıdan e, biri R B Battles kazanacak ve bu dört yarışmacıdan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela ben diyorum ki Tankür R B Battles kazanır diyorum ve ortaya Tankür'ü geçiriyorum ve eğer ki Tankür kazanırsa bu e, R B B Crystal Ball, yani görmüş olduğunuz şu eşya, bakın şu eşyayı bizlere bedava bir şekilde verecekler. Tabii ki de kimin kazanacağını doğru tahmin edersiniz. Ben buraya rastgele yazdım arkadaşlar. Bunları yani kesinlikle e, bana güvenerek direkt hepsini geçirmeyin. Ama ben kendimce bir şeylere göre bakarak bunu ayarlayacağım arkadaşlar. Eğer ki siz de benimkinin direkt aynısını yapmak istiyorsanız Discord'uma gelebilirsiniz. Ben R B Battles kanalına kendi e, doldurduğum şekilde atacağım. Eğer ki siz de benim düşüncelerime güveniyorsanız direkt aynısını geçirebilirsiniz. Yani ben ne yapacağım? Mesela e, şöyle aşağı doğru iniyorum ve mesela Tankür'le R B, Tankür'le Bandit Arsenal'de kapışacaklarmış. Ee, büyük ihtimalle Tankür kazanır çünkü Bandit'le eskiden V S videoları var ve Tankür bayağı üstünlükte Bandit'i yeniyor. Tabi bu video çok eski ama e, büyük ihtimalle yine Tankür kazanır bunu. Mesela ben YouTube kanallarına bakacağım, işte hangisi daha iyi oynuyor falan diye bakacağım ve ona göre yapacağım. Siz de eğer ki e, kendi karar, yani benim kararıma göre doldurmak istiyorsanız Discord'da ben buraya atacağım kendim nasıl yaptığımı. Siz ona göre direkt aynısını geçirebilirsiniz ya da kendiniz de yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Bu şekilde arkadaşlar ben bayağı <laughs> yoruldum, ağzım yoruldu. Bu şekilde bu iki eşyayı da nasıl alacağını sizlere anlattım arkadaşlar. Dediğim gibi eventi benle beraber yapmak istiyorsanız Discord sunucuma gelebilirsiniz. Burada etkinlik oluşturuyoruz. Siz de etkinliklere katılmak istiyorsanız mesela ben şu şekilde etkinlik olacağı zaman duyuru atıyorum. İşte saat on birde toplanıyoruz arkadaşlar. Herkes, herkes gelsin diye duyuru atıyorum. Siz de saat on birde sunucumda arama odasına girerek eventi bizlerle beraber yapabilirsiniz. <laughs> Oyun shutdown yedi bu arada. Bu şekilde de eventimiz iki eşyayı böyle sizlere almayı gösterdim arkadaşlar. Bu eşyaları almak için üç gününüz var. Tekrarlıyorum, üç gün içinde bunları oylamanız gerekiyor. üç günden sonra bu eşyaları alma şansınız kalmayacak. Yani üç gün içinde kimin kazanacağını seçmeniz gerekiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tür videoları da kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.